Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan kredi kartı satış işlemi kaydı nasıl oluşturulur onu inceleyeceğiz. Bunun için işlemler sekmesinden banka ve banka hesap işlemlerine tıklıyoruz. Açılan pencerede sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Gelen yeni kayıt ekranında işlem türümüzü kredi kartı satış olarak seçiyoruz. İşlem no otomatik bir şekilde tanımlandı. Belge no alanına belge üzerindeki numarayı yazabilir veya bizim şimdi yapacağımız gibi kolaylık olması açısından belge no alanına bir kere tıkladığınızda belge no'yu işlem no ile aynı olarak getirebilirsiniz. Banka seçimi alanında üç noktalı butona tıklayarak veya klavye üzerinde bulunan F üç tuşuna basarak banka listesi arama ekranına ulaşabilirsiniz. Arama kutucuğuna ilgili banka hesabımızı yazarak Halkbank kredi kartı hesabımızı seçiyoruz. Belge tarihi alanına belge tarihini girdikten sonra vade tarihi kısmında ilgili kredi kartı hesabımızda tanımlı vade tarihini sistemimiz bize otomatik olarak getiriyor. Daha sonrasında müşteri nosu alanında yine üç noktalı butona tıklayarak ilgili müşteri firmamızı seçiyoruz. Açıklama alanına dilerseniz kendiniz bir açıklama yazabilir veya üç noktalı butona tıklayarak açıklama listesi ekranına ulaşabilirsiniz. Bu kısımda alt tarafta bulunan ekle butonuna tıklayarak işlemin türünü, kodunu, adını ve açıklamanızı yazdıktan sonra kaydet butonu ile kendiniz bir açıklama kaydedebilir veya sistemde bulunan standart açıklamayı seçebilirsiniz. İşlem şubesini merkez şube olarak seçtikten sonra tutar alanına kredi kartı satış tutarımızı giriyoruz. Daha sonrasında cari eski bakiyemiz ve cari yeni bakiyemiz güncellenmiş oldu. Döviz bilgileri alanında dilerseniz bu tutarı cariye, dolar veya euro döviz cinsinden de yansıtabilirsiniz. Tek taksit alanında kredi kartı ile tek çekim mi ve yoksa taksitli bir çekim mi veya diğer banka kredi kartlarından bir çekim mi olduğunu seçebilir. Yapmış olduğumuz bu işlem bir projeye aitse masraf merkezi ve masraf yeri seçimlerini bu alandan yapabiliriz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak işlemimizi kaydediyoruz. Banka işlemimiz başarılı bir şekilde kaydedildi. Dilerseniz yapmış olduğumuz işlemin banka hesap kartındaki görünümüne bakalım. Bunun için kartlar sekmesinden banka ve banka hesap kartlarına tıklıyoruz. Ara butonuna tıklayarak banka listesi arama ekranında ilgili kredi kartı hesabımızı seçiyoruz. İşlemimizin vade tarihi kırk gün sonra olduğu için yapmış olduğumuz kredi kartı satış işlemi post blokaj sekmesinde karşımıza çıkacaktır.
Bu alanda hareketleri bul butonuna tıkladığımızda yapmış olduğumuz bin beş yüz T L tutarında kredi kartı satış işlemi karşımıza çıkmakta. Vade tarihimiz olan sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde yazılımımız bize bir uyarı verecek ve işlemin tahsil durumunu değiştirerek banka hareketleri sekmesinde karşımıza çıkacaktır. Kredi kartı satış işlemi kaydı ve işlemin kontrolü bu şekilde yapılmaktadır.